Söz bitti ağlar. Gayrı pusat konuşur. Mucizatı Fahri Cihan, Keremi Şah-ı Merdan, bir hürmeti Abdalan, Pirimiz, hünkârımız, Hacı Bektaş-ı Veli Şah-ı Horasan. Demine devranına hu diyelim.
Ocak ve kazan Türkmen inancına göre kutsaldır. Bir rivayete göre Yeniçeri Ocağı'nın kazanı Hacı Bektaş-ı Veli tarafından okunmuş ve kutsanmıştır. Yeniçerilerin yemekleri her ortanın kendi mutfağında pişerdi. Yemek pişen kazan mukaddes sayılırdı. Bir isyan olduğunda bu kazanlar meydanlara çıkarılırdı ki buna kazan kaldırma denilmekteydi.